Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle sürpriz yumurtalarımı açıp içindeki oyuncaklara bakacağız. 5 tane var. Bu açılmış. O zaman ilk önce buna bakalım. Böyle burada şey var.
Yumurtaları bir böyle göstersene önlerini.
Evet. Tamam, gösterelim. Önü böyle lol bebekli gibi bir şey. Arkası da böyle.
Tamam. Diğerlerini de göster.
Burada da böyle.
Yok, arkasını göstermene gerek yok.
Tamam, onu göstermiyorum.
Önlerini göster.
Önü böyle. Bununki de farklı.
Evet.
Bu da farklı. Bu ikisi de farklı.
Evet. Çok tatlı kızlar.
Bu da çok tatlı. Evet. Açmaya başlıyorum. Aa, bundan böyle bir oyuncak çıktı. Bunu açalım. Şundan böyle bir şey çıktı. Burada böyle bir kart gibi bir şey var. Bebek. Böyle buraya takılıyor. Durun, takılıyor. İşte böyle bir şey. Evet.
Çok tatlı bebek.
Evet, bir bebek, prenses bebek. Bize hangisi çıkmış, orada var mı bir bakalım.
Bebeği bana doğru çevirir misin?
Hemen çevirelim. Böyle koydum.
Tamam, öyle koy. Tamam.
Evet, bebeğin aynısı burada var mıymış bakalım. Yokmuş burada. Tamam, şimdi öbürüne geçelim. Hadi buna geçelim şimdi.
Çok heyecanlı değil mi Zeynep?
Bunu açalım. Aa, bundan da bir bebek çıktı. Bu da gözlüklü bir bebek. Bunu da açalım hemen. Arkadaşlar. Oy, bu zor açılıyormuş.
<laughs>
Açamadım. Evet, bunun içinden de böyle bir oyuncak çıktı. Bu da gözlüklü bir bebek. Bu da. Şimdi bunu açalım. Bunda neler varmış? Bunu koyalım. Evet, bunda ne var böyle? Aa, bunda da bebek çıktı. Şimdi bunu da açalım bakalım. <laughs>
Bebek koleksiyonu yapacağız galiba Zeynep.
Evet, bebek koleksiyonu yapacağım.
<laughs>
Dur, şunu keselim hemen.
Hop. Kesilmedi ya. Neyse, kesebilirim. Hop. Tamam. Şimdi açabiliriz. Hop. Tamam. Açtık. Şimdi buradan gene bir kitap çıktı. Bunu da koyalım. Burada gene bir bebeğimiz var. Şöyle bunu da takalım. Bu da böyle beyaz ya da gri saçlı bir bebek.
Hmm,
Beyaz ya da griye çalıyor işte.
çok tatlı.
Böyle bir tatlı bebek.
Evet.
Bence çok prenses benziyor bu da. Bunu da buraya koyalım. Şimdi öbürüne geçelim. Şu sarıya geçelim mi?
Olur.
Tamam, sarıya geçelim. Sarıya da başlayalım. Açıldı. Aa, gene aynısı çıktı.
Ya
<laughs> Aynısı çıktı.
yine aynı bebekten çık.
Neyse.
İstersen onu hiç yapmaya çalışma, açmaya çalışma anneciğim. Diğerini açalım.
Bence de. Hadi bakalım.
Hadi dur bakalım, bir tahminde bulunalım.
Yerinde.
Sence bunun içerisinden hangi renk bebek çıkacak?
Dur. Bence hangi renk çıkabilir?
Hadi tahmin et bakalım.
Ben mavi diyorum.
Mavi mi diyorsun?
Sen?
Ben de siyah saçlı çıkacak diyorum.
Tamam, ben mavi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım kim kazanacak?
Kim bilirse, kim kazanırsa bebek onundur.
Tamam. Ya da hepsi onundur.
Yok yok.
Tamam.
Sadece bebek onun olsun, diğerleri senin olsun.
Tamam. Tamam. Açalım. Bakalım ne çıktı. Aa, benim dediğim çıktı.
Bakalım. Hii, nasıl bildin?
Bilmiyorum. Benim dediğim çıktı.
Zeynep, inanamıyorum şu anda. Nasıl bildin?
Mavi <laughs> çıktı ya.
Bebek senin oldu.
Bilmiyorum yani. Evet. Ey, bunu nasıl açacağım acaba? Neyse, açabilirim.
Makasla kes.
Makasla neresini keseceğim ki?
Poşetini kesilmiyor mu?
Dur, kesebilirim. Kesecek. <laughs> Şurasını kessem mi?
Olur, kes.
Şeyi kesecek mi? Neyse.
Kesilsin, önemli değil.
Bir şey olmaz. Birazcık kesildi.
Çok zor bağlamışlar <laughs> arkadaşlar. Hiç açılmıyor ya. Şimdi açıldı. Açılıyor. Az kaldı. Hemen göstereceğim. Biraz yırtıldı ama bir şey olmaz. Zaten bir sürü var. Şimdi bunu da takalım. Bu da böyle bir bebek. <laughs> Benim dediğim çıktı ya.
<laughs> Gerçekten şu an çok şaşkınım.
Çok şanslıyım.
Ya çok tatlı bir bebek.
Evet. Evet, bu da böyle doktor gibi. Sanki doktor galiba. Doktor bebek. Bunu da koyalım mı?
Evet.
Şimdi çikolatasını yemek için sabırsızlanıyorum. Açayım da yiyeyim şimdi.
Hadi aç da ye bakalım.
Evet.
Bir sürü çikolatan oldu.
Evet, bir sürü oldu.
Bakayım çikolatasına.
Şimdi böyle.
He, siyah beyaz.
Evet, siyah beyaz bir çikolata. Dur hemen bunu alalım.
Hı, sen çikolatanı ye, biz videoyu kapatalım, olur mu?
Bay bay arkadaşlar. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.